Selam arkadaşlar, bugün zeytinyağlı pırasa yemeği yapacağız. Pırasalarım biraz büyük olduğu için ortadan ikiye güzelce böldüm. Bu şekilde kıyarak biraz suda beklettim. Biraz sirke kattım. Bolca suyla yıkayıp kabımıza aldım. Bu arada da havuçlarımı, iki orta boy havucumu küçük küçük dilimler halinde doğrayıp kızgın yağda, zeytinyağında biraz kavuruyorum. Bu arada pırasalarım da yaklaşık 4-5 tane büyük boy pırasadır. Bir yemek kaşığı kadar biber salçası ilave ediyorum. Birazcık suyla özleştiriyorum. Hemen arkasından biraz karabiber, biraz kimyon isteğe bağlı. Hemen pırasalarımızı koyup karıştırıyoruz. Bir miktar tuz atıyorum ve bir çay kaşığı kadar da şeker ve biraz pirinç yıkadım. Yarım çay bardağı kadar. Ve üzerine gelecek kadar su ilave ediyorum arkadaşlar. Ve ağzını kapatıyorum. 5 dakika düdüklümde pişmesini sağlıyorum. Çok da güzel oluyor. Yanında turpla, yoğurtla bir yufka ekmekle. Bu şekilde sizler de yapabilirsiniz. Oğlum da test ediyor. Afiyet olsun.